Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Binance Mobile'de derinlik konusunu işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Binance Mobile'e giriş yaptıktan sonra piyasalar sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Sizler hangi paritenin derinliğine bakmak istiyorsanız buradan rahatlıkla seçebilirsiniz. Şu an ben örnek olarak Ethereum'un derinlik penceresine ve emir defterine bakmak istiyorum. Evet, alsat ekranım karşıma açıldığında arkadaşlar sayfayı aşağı kaydırdığımda görüldüğü gibi emir defterini görüyorum arkadaşlar. Emir defterinde arkadaşlar hangi kademede, hangi derinlikte ne kadar coin'in olduğunu, burada ne kadar Ethereum'un olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Burada destek ve dirençleri de kafanıza göre görebilirsiniz. Piyasa geçmişine baktığımızda da arkadaşlar saniyede gerçekleşen işlemleri burada görebiliyorsunuz. Binance Mobile'de derinlik konusu bundan ibaret arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.